I'm starting the record now.
Mohammed, one thing I want to, I want to share something with the whole group.
Okay.
And I, I truly am hoping that this group is going to see this time that the coronavirus has hit the whole world,
Şimdi bütün grupla bir şeyi paylaşmak istiyorum. Yani korona tüm dünyayı vurdu.
and that now that it's hit the whole world and we realize none of us are different from anybody else. We are all the same.
Bütün dünyayı da aynı anda vurduğu için şunu da fark ettik. Aslında hepimiz aynıyız.
Whether we are white, black, green, whatever color we are, we're the same.
Beyaz, siyah, ne olursak olalım, hangi renkten olursak olalım, olalım hepimiz aynıyız.
And we all have to understand that at this time, if we,
Hepimizin şunu anlaması lazım.
if we cannot show humility and open-heartedness, and gratitude,
Eğer alçak gönüllülük ve açık kalplilik göstermezsek,
if we can't show this, then we are going to miss a wonderful opportunity in our lives, because this is something that happens once off in anyone's lifetime.
eğer bu alçak gönüllülük ve açık kalpliliği göstermezsek bu fırsatı kaçırmış olacağız. Çünkü bu hayatlarımızda bir defa yaşayabileceğimiz bir süreç.
And I do believe we should see this as a window of opportunity for all of us.
Ve bunu da bir fırsat penceresi olarak görmenizi bekliyorum hepinizin.
And we should see this with new eyes, because each day there's new development that is taking place in the world, and everything that is,
Ve buna yeni bir ve buna yeni bir gözle bakmamız gerekiyor. Çünkü her gün yeni bir gelişme oluyor dünya üzerinde.
and if we look at what is happening, something new is happening everywhere in the world every day.
Ve baktığımızda zaten dünyanın her yerinde her gün farklı şeyler olmaya devam ediyor. Farklı gelişmeler yer alıyor.
And we need to start looking at ourselves.
Kendimize bakmaya başlamamız gerekiyor.
What have I done to harm myself?
Ben ne yaptım?
What have I done to harm the universe?
Kendime zarar verecek, evrene zarar verecek ne yaptım?
How, how are my relationships right now?
Ve benim ilişkilerim şu anda nasıl? Buna bakmamız gerekiyor.
And if we see it as a window of opportunity to look at ourselves and look at what can I do differently,
Ve bunu da kendimize tekrar bakabilmek için, farklı daha ne- farklı ne yapabilirdim diye bakabilmek için bir fırsat olarak görebilirsek,
how I become so different since I am so occupied with the world and not with myself and my relationship.
Sorry, I couldn't hear. The connection went bad.
How am I different today compared to what I was? Because uh, in all my relationships, how am I different?
Neyi farklı yapıyorum şu anda? Bütün ilişkilerimde, kendimle ilgili, kendimde şu an önceki olduğumdan farklı ne yapıyorum? Ona bakmamız gerekiyor.
You know, the universe has been talking to us for so long.
Evren çok uzun zamandır bizimle konuşmaya çalışıyordu.
It's been talking to us for so, so long in that we, we haven't taken note of the change in our climate. We haven't taken notice of the change in our, our cycles, what is happening in the world.
Evren aslında uzun zamandır bize mesajlar gönderiyordu. Bu evrende olan iklim değişikliğiyle ilgili fark etmedik, bunun farkında olmadık. Döngülerimiz değişiyor, evrendeki döngüler değişiyor, bunun farkında olmadık.
We haven't taken note of the fact that half the world is in war and suffering.
Ve dünyanın yarısının aslında savaşta ve acı çektiğini görmezden geldik, görmedik.
Right? And as long as we have food on, on our table and we are happy, we have lost sight of others.
Önümüzde yemeğimiz oldukça ve mutlu ol- olduğumuz sürece e, diğer insanları görmezden geldik, görmedik.
And, and we've lost sight of how we as individuals have contributed to all of this.
Ve birey olarak aslında bizim bütün bu olanlara nasıl katkıda bulunduğumuzu göremedik.
And if we start looking at this as a window of opportunity, some of you that know me, I, I talk to you guys about that it's not okay for me to have a straw to drink anything with, because plastic destroys the earth.
Bununla daha önce, bununla ilgili daha önce konuşuyorduk. Kimse beni pipetle bir şey içerken görmemiştir de. Çünkü aslında o plastikler e, evreni, dünyayı mahvediyordu.
So if we can start becoming more conscious in everything,
Ve eğer bunu daha bilinçli, farkında olmaya başlarsak
and right now, whatever is happening to us is coming from a very deep unconscious place because we knew this is gonna happen to us.
ve bu bütün olanlar aslında bilinçaltı süreçlerin, derin bilinçaltı süreçlerin de bir sonucu, sonucu. Çünkü bunun bir gün olacağını biliyorduk en nihayetinde.
And if we become conscious, maybe the collective consciousness of the universe, the collect-,
Eğer bilinçli, farkında olmaya başlarsak belki de bu kolektif bir bilinçlilik olacak.
the collective consciousness of the universe is where we take more care and more consideration in every step we take in our lives, in our relationships, in the work we do, in everything we do.
Ve kolektif bilinçlilikte de, bilinçlilikte de şunu görüyoruz. Yaptı, attığımız her adımda, yaptığımız her şeyde diğerlerine ilgi duyduğumuzu, şefkat gösterdiğimizi ve yaptığımız her şeyin ilişkilerimizi ve onları etkileyeceğinin farkında olmamız demek.
So I hope all of you are going to do some introspection
Hepinizin bu süreçte iç gözlem yapacağınıza inanıyorum.
and ask yourself, I know I am asking myself this every day.
Kendinize şunu sorun, ben biliyorum, ben kendime bu soruyu her gün soruyorum.
How can I live my life differently?
Hayatımı nasıl farklı yaşayabilirim diye sorun kendinize.
Mother Nature has spoken to us. Whether you wanna,
Ana doğa bizimle konuşuyor bu şekilde.
you wanna call it God, Allah, Jesus, whatever you call it, this,
Allah, Tanrı, İsa ya da Toprak Ana nasıl tanımlıyorsanız artık.
this is a time we need to look at our lives and
Kendi hayatlarımıza bakacağımız bir zaman bu.
how can we change?
Ve nasıl değişebiliriz buna bakacağımız bir zaman.
And I have faith in every one of you, every one of you who are,
Ve hepinize inanıyorum.
you are going to see this as a time for growth and opportunity.
Hepinizin bunun, bunu bir fırsat olarak alıp bir büyüme fırsatı olarak kullanabileceğinize inanıyorum.
Even if it is the smallest opportunity, you're going to do something different.
Küçük bir fırsat da olsa hepinizde yapacağınız, yine de bu büyüme için bir adım olacaktır.
I know a lot of you are very scared.
Birçoğunuzun korktuğunu biliyorum.
What if something happens to me or my family?
Ya eğer benim aileme, bana gelirse ne olur diye korkuyorsunuz.
But I can promise you, if you follow all the rules of social,
Size söz veriyorum, eğer bütün kuralları takip ederseniz,
of social distancing, of washing,
sosyal mesafelenmeye dikkat ederseniz, el yıkamaya,
and the minute you have any of the symptoms, you go to the hospital or you have a test done,
eğer belirtiler göstermeye başlarsanız, hastaneye giderseniz, test yaptırırsanız,
that all of you, inshallah, will not suffer losses and you all will be well.
bunları yaparsanız eğer inşallah kayıplar yaşamazsınız ve iyi olursunuz.
But more important than being well is that this has taught you the greatest lessons in your life. I know it has.
Ama iyi olmaktan da ötede şöyle bir fırsatımız var. Bu bize büyük, çok büyük dersler öğretti bu olay.
So I hope that helps some of you to understand that this is not a curse to us. It's just Mother Nature telling us, listen to me. Relax your mind, relax your body.
Ve umuyorum ki hepiniz şunu anlayacaksınız. Bu bir lanetlenme değil aslında. Toprak Ana bizimle konuşuyor şu anda.
And if we do this, inshallah, everything in the world will recover. And we can,
Bize bir şey söylemeye çalışıyor ve eğer onu dinlersek dünyadaki her şey daha da iyileşecek inşallah.
and we can become human beings that care for each other like we did in the past.
Ve eğer bunu yapabilirsek geçmişte olduğu gibi birbiri için orada olan insanlar olabiliriz.